Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz otuz altı, gece on sekiz derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumuysa şöyle. Aksu gündüz otuz dört, gece on altı derece. Atabey gündüz otuz altı, gece yirmi bir derece. Eğirdir gündüz otuz beş, gece on sekiz derece. Gelendost gündüz otuz yedi, gece yirmi derece. Gönen gündüz otuz yedi, gece on beş derece. Keçiborlu gündüz otuz yedi, gece yirmi bir derece. Senirkent gündüz otuz sekiz, gece on dokuz derece. Sütçüler gündüz otuz iki, gece yirmi iki derece. Şarkikaraağaç gündüz otuz yedi, gece on dört derece. Uluborlu gündüz otuz yedi, gece on dokuz derece. Yalvaç gündüz otuz sekiz, gece on dokuz derece. Yenişarbademli gündüz otuz yedi, gece on altı derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.